Hepinize merhaba değerli dostlar. Ben Nevzat, yani Aitsizbiri. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hayatınızda her şey yerli yerindedir ve sağlıklı bir şekilde hayatınızı sürdürüyorsunuz. Öte yandan değerli dostlar, son çektiğim videolardan sonra bana iltica konusunda sayısız mesaj ve soru geldi. Ben de bu soruyu sizleri aydınlatmak adına net, ayrıntılı ve uzun bir şekilde anlatmaya çalışacağım bugün. Bugün içinde bulunduğum şehrin meydanından, tarihi bir kentin meydanından sizlere videoyu çekmek istedim. Umarım videoyu beğenirsiniz ve video sizler için faydalı bir video olur. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. İltica nedir, ne değildir ve nasıl yapılır, nelere dikkat edilmesi gerekir, mantıklı mıdır, değil midir, ne süreçlerden geçiyorsunuz, bunları anlatmaya çalışacağım. Değerli dostlar, Birleşmiş Milletler'in 2. Dünya Savaşı'ndan sonra dünya üzerindeki ülkelerin 4'te 3'ünün kabul ettiği bir genelgesi var. Bu genelgeye imza atan ülkeler, ülkelerinde yaşadığı çeşitli zorluklardan dolayı başka ülkelere göç etmek zorunda kalan insanlara sığınma hakkı talebi vermiş bir genelgedir. Peki nedir ve hangi sebepler geçerlidir bu sığınma hakkı için? Bir kere yaşadığınız ülkede yaşadığınız sorunu iltica edeceğiniz ülkeye ispat etme yükümlülüğünüz var. Nedir bu sebepler? Yaşadığınız ülkede bir savaş vardır ve can güvenliğiniz yoktur. Bu yüzden iltica edebilirsiniz. Yaşadığınız ülkede bir ifade özgürlüğü sorunu varsa iltica edebilirsiniz. Yaşadığınız ülkede siyasi problemleriniz varsa, siyasetinizi özgür bir şekilde yapamıyorsanız iltica edebilirsiniz. Yaşadığınız ülkede etnik kökeninizden dolayı sıkıntılar yaşıyorsanız iltica edebilirsiniz. Dini sebepler keza öyle. Yani bu gibi çeşitli sorunları da temelde 5 tane başlık altında toplamış bu sorunlardan dolayı başka ülkelere iltica edebilirsiniz. Peki ben iltica ettim. Nasıl yapacağım? Nasıl ben gidip o ülkeye iltica edeceğim diyebilirsiniz. Bunun iki yöntemi var değerli dostlar. İsterseniz yasal yollardan yurt dışına çıkış yaparsanız, isterseniz gayri resmi yollardan, ki bunları hiç tavsiye etmiyorum, iltica edebilirsiniz. Mühim olan sizin yasal veya gayri resmi yollarla gittiğiniz ülke değildir. Mühim olan sizin o ülkeye varış anınızdır ve sizin gidip iltica etmek istediğinizi beyan etmek istediğiniz andan itibaren başlar. Peki beyan ettim, ne oluyor sonra? Gidiyorsunuz, örnek vereyim, Almanya'ya geldiniz ve iltica talebinde bulunmak istiyorsunuz ve Almanya topraklarına ayak bastınız. Gördüğünüz ilk karakola veya polise gidip ben burada iltica etmek istiyorum demeniz yeterli. Ondan sonra sizleri karakola götürüyorlar ve bir Konuştuğunuz ana dilinizde size bir tercüman tutuyorlar ve o tercüman eşliğinde sizin ilk ifadeniz alınıyor. Bu ilk ifadenizde tabii ki çok detaylı bir ifade olmuyor. İlk ifadenizde sizin hangi yollardan geldiğinizi, gelme sebebinizi temelde sizlerden soruyorlar. Ve tabii ki geldiğiniz ülkenin gerçekten o ülke olup olmadığını sizin onlara kanıtlamanız gerekiyor. Peki nedir bu? Bir kimliğiniz olabilir, pasaportunuz olabilir, yani resmi bir evrak olabilir. Bu yoksa o biraz daha sıkıntılı oluyor. Bu sefer sizin konuştuğunuz tercümanın ifadesine, kararına kalmış oluyor. Yani eğer tercüman, işte örnek vereyim, Türkiye'den geldiğinize inanıyorsa ve sizin Türkçenizi buna uygun görüyorsa bu adam Türkiye'den gelmiştir diyebiliyor veya gelmemiştir diyebiliyor. Çünkü daha önce bu tür şeylere çok dikkat edilmiyordu ama özellikle Suriye'de çıkan iç savaştan sonra birçok kişi ben Suriyeliyim deyip Avrupa'ya iltica etti. Bu yüzden Avrupa'daki ülkeler bu konuda ciddi kısıtlamalar, ciddi önlemler getirdiler. Yani sizin her şekilde geldiğiniz ülkeyi ispat etmenizi istiyorlar. İkinci bir kısım ise sebebinize kalıyor. Yani dönüp dolaşıp istediğiniz kadar, dünyanın istediğiniz herhangi bir ülkesine gidin. En temel şey sizin geçerli sebebiniz oluyor iltica edebilmek için. Peki o ilk ifadeden sonra ne oluyor? İlk ifadeden sonra sizleri bir geçici bir iltica kampına yerleştiriyorlar. Bu iltica kampında bir haftayla 10 gün süren bir araştırma neticesinde sizin kimliğinizin doğruluğunu tespit ediyorlar. Doğru olup olmadığını, geldiğiniz ülkenin doğru olup olmadığını, hangi yollardan gelip gelmediğinizi teyit ediyorlar. Teyit ettikten sonra sizlere bir tane geçici kimlik kartı veriyorlar. Yani sizin iltica talebinde bulunduğunuz süre boyunca o ülkede kalabilmenizi sağlayan geçici bir kimlik veriyorlar. Bu kimlik mahkemeye kadar sizde kalabiliyor ve o ülkede rahat bir şekilde dolaşabiliyorsunuz. Tabii ki bu rahat dolaşma olayı ülkeden ülkeye değişmekle beraber genel anlamda özgürce dolaşabiliyorsunuz. Tabii ki farklı bir ülkeye, Avrupa'daki farklı bir ülkeye gidemezsiniz. Yasalar buna engel. Öte yandan ne oluyor sonra? O ilk iltica kampından sonra sizin geçici kimliğiniz geldikten sonra bu sefer sizi başka bir iltica kampına, yani mahkemeye kadar gidecek bir iltica kampına yerleştiriyorlar. Bu iltica kampında sizlere aylık belli bir gelir, belli bir maaş veriyorlar. Bu maaş size sadece ama sadece bir aylık gıda ihtiyacınızı giderebilecek düzeydedir. Örnek vermek gerekirse şu anda Avusturya'da bu rakam 200 euro civarında bir rakamdır. Bunun içinde yemeğinizi kendiniz yapıyorsunuz, temel ihtiyaçlarınızı kendiniz karşılıyorsunuz. Sadece devlet kaldığınız yerin ücretini ödüyor.
Tabii ki çeşitli sosyal haklardan yararlanıyorsunuz. Bu süreçler içinde dil öğrenebiliyorsunuz ki ne kadar dil öğrenebilirseniz o kadar çok önemli. Çünkü dil öğrenmedikten sonra toplumla karışamazsınız, toplumla diyaloğa giremezsiniz. Bu sefer sizin hayatınızı zindana çevirir. Öte yandan o iltica kampında siz mahkemenizi bekliyorsunuz. Mahkemeniz gelene kadar. Bu süreç çeşitli ya ülkelere göre çeşitli gösterse de şu anda en hızlı şekilde mahkemeler gelen ülkeler Almanya ve Fransa. Almanya'da bu süreç biraz daha kısa sürüyor çünkü orada süreç biraz daha hızlı işliyor. Avusturya'da bu süreç biraz daha yavaş. Fransa'da yine biraz daha hızlı, İtalya'da aynı şekilde yavaş. Bu süreç boyunca beklemek zorundasınız ve en önemli nokta kesinlikle ve kesinlikle ufak ya da büyük suç işlememek zorundasınız. Lakin şayet eğer en ufak bir suç işlerseniz mahkemede bu sizin karşınıza büyük bir koz olarak çıkacaktır. Red almanızı sağlamaları için. Çünkü unutmayın, hiçbir Avrupa ülkesi kolay kolay iltica talebini kabul etmek istemez. Bunun en temel sebebi dışarıdan gelen insanların geldikleri yani Avrupa ülkelerine entegre olamamaları, yani toplumla karışamamaları, dili öğrenememeleri vesaire vesaire vesaire. Bu yüzden buna entegrasyon diyorlar ve bu yüzden de Avrupa'nın her ülkesinde Entegrasyon Bakanlığı denilen bir bakanlık bile mevcut. Mesela örnek vermek gerekirse Almanya'da mevcut, Fransa'da mevcut, İtalya'da mevcut, Avusturya'da mevcut vesaire. Siz olay aslında yine bahsettiğim gibi sizin temel sebebinize geliyor. Başta da belirttiğim gibi siz hangi sebeple olursa olsun iltica ettiğiniz ülkede o talep ettiğiniz yani başvurduğunuz sebebi siz ispat etmek zorundasınız. Resmi evraklarla, belgelerle, öyle işte kıçınızdan hikaye uydurarak iltica talebi edemezsiniz ki red yersiniz. Çünkü adam zaten size bir hakkı veriyor, evet, ama bu hakkın gerekçelerini de soruyor size ve bunu belgelemenizi istemesi kadar doğal bir şey yok. Bu yüzden sizin en çok dikkat etmeniz gereken şey ki iltica talebinde bulunduğunuz zaman sizin belgelerinizi sağlam olması lazım. Ne bileyim, bir davanız olabilir ki yani sizin başvurduğunuz iltica sebebine bağlı olarak bir belge, yani davanız olabilir veya yaşadığınız şehirde yaşadığınız zorlukları belgeleyebileceğiniz bir belge olması zorunlu. Olmasa süreç biraz uzuyor, süreç biraz karışıklıklaşıyor vesaire vesaire vesaire. Öte yandan Bu kampta geçirdiğiniz süre boyunca kendinize ne kadar bir şey katarsanız sizin için o kadar avantajlı mahkemede. Dil öğrenmek, toplumla entegre olmak, gidip işte sosyal işlerde yardımcı olmak, insanlara bedava yardımcı olmak, işte o kampın olduğu ülkede, şehirde vesaire. Ki genelde kamplar şehirlerden uzak köylerde veya dağlarda vesaire oluyor. Avusturya'da, Almanya'da nasıldır tam olarak bilgim yok, doğrusunu söylemek gerekirse. Ondan sonra bir mahkeme kağıdı geliyor ve mahkemede size bu sefer detaylı bir sorgulamadan geçiyorsunuz. Neden geldin? Nasıl geldin? Gelme sebeplerini bize ispat et vesaire bir savcı tarafından sorgulanıyorsunuz. Bu süreç 1 saatle 10 saat arasında değişen bir süreç. Ki benim gördüğüm bir tane tanıdığım bir arkadaşım 17 saat bir sorgulamadan geçmişti. Nitekim eğer ki o savcı sizin talebinizi nasıl anlatayım, sizin talebinizi eğer ki mantıklı görüyorsa bu sefer bir üst mahkeme, yani kararın verileceği iltica mahkemesine bir belge gönderiyor. Bu doğrudur veya bu yanlıştır vesaire vesaire bir karar verme önergesi sunuyor. Ondan sonra sizi tekrar kampa gönderiyorlar ve kampta beklemeye başlıyorsunuz. Bu süre kararın çıkması 4 haftayla 8 hafta arasında değişiyor. Bu süreç tabii ki şu anki koronadan dolayı 3 aya, 4 aya kadar, 5 aya kadar sürebiliyor. Ondan sonra bir karar geliyor ve o karar onay olduğu zaman ya gidip size pasaport çıkarmanız gerektiğini ve iltica talebinizin kabul edildiğine dair bir belge gelip o belgeyle gidip oturma hakkınızı alıyorsunuz. Red gelirse ne oluyor bu sefer? Red gelirse bir üst mahkemeye bir ay içinde itiraz etme hakkınız veya bir ay içinde 21 gün, 21 iş günü içinde geldiğiniz ülkeye geri dönme hakkı veriyorlar. Eğer ki siz mahkemeye <clears throat> itiraz etmezseniz 21 gün içinde geldiğiniz ülkeye dönmek zorundasınız veya eğer siz dönemiyorsanız onlar sizi bu 21 günlük süreç sonunda zorla gönderiyor. Yani sınır dışı ediliyorsunuz. Tabii ki ondan sonrası size kalmış. Başka ülkeye mi geçersiniz ya da Türkiye veya geldiğiniz ülkeye mi dönersiniz, o size kalmış. Peki en önemli soru şu. Ben ekonomik sebeplerden dolayı iltica edebilir miyim? Edemez. Yani başta da söyledim, kıçınızdan uyduruk sebeplerle iltica edemezsiniz. Gerçekten ciddi bir zorluk yaşamanız gerekir ve bu yaşadığınız zorluğu ispat etmeniz gerekir.
Peki red geldikten sonra bu itiraz süreci nasıl işliyor? İşte oradan sonra dananın kuyruğu kopuyor. Yani bu süreç bayağı bir uğraş istiyor ve uzun sürüyor. Yani bir yıl ile minimum bir yıl ile 5 yıl, 10 yıla kadar sürebiliyor. Ki gördüğüm bazı insanlar var 10 yıldır iltica talebinin, yani iltica talep etmiş, red gelmiş, itiraz etmiş ve hala itirazdan 10 yıldır bir cevap dahi gelmemiş. Peki bu iltica talebi sürecinde çalışabilir miyim diye sorabilirsiniz. Bu ülkeden ülkeye değişmekle beraber çalışma izniniz var ama çok zor. Gerçekten uğraşmanız gerekir. Gerçekten o iş bulduğunuz bir işi kendiniz bulmanız gerekir ve sizin o işi idame ettirebileceğinizi göstermeniz gerekir. Birçok kişi kaçak çalışıyor ve gelirini o şekilde elde edebiliyor. Birçok kişi ise ki bu oran çok az, resmi yollarla çalışma izni alıyor ki bunu da ayrı bir video konusu ve çalışabiliyor. Peki diyebilirsiniz ki biz iltica sürecinde o kampta kalmak zorunda mıyız? Özel bir ev tutabilir miyiz? Tutabilirsiniz. Maddi bir gücünüz varsa tabii ki tutabilirsiniz. Farklı bir evi de tutabilirsiniz. Ondan sonra başka ne anlatabilirim? Anlatacaklarım çok fazla kalmadı doğrusunu söyleme gerekirse. Sizlerin de sorularınız varsa yorumlarda bunları belirtirseniz sizlere yorumlarda daha net cevaplar da verebilirim. Daha ayrıntılı cevaplar da verebilirim. Biliyorsunuz ki mail adresim, YouTube hesabım, her şey hakkımda kısmında yazıyor. Umarım bu video sizler için faydalı olur. Umarım sizlere ilticanın ne olduğunu, neler yapmanız gerektiğini vesaire ayrıntılı bir şekilde ifade edebilmişimdir. Sürçülisanda bulunduysam şimdiden affola. Umarım video sizlere faydalı bir video olur. Kanala hala abone değilseniz alttaki linkten abone olabilirsiniz. Videoyu hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Fikirlerinizi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Umarım bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.